Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Samsung J sekizin ekran değişimini anlatacağım. Ee, S M J sekiz yüz on F modelinin ekran değişimi. Evet, ekranı tabii ki ısıtmamız gerekiyor. Ben bunu fön makinesiyle yapıyorum. Başka ekipmanlar da var. Ortamım pek müsait değil. Ortamım pek müsait değil. Bunun için kusura bakmayın. Bir süre ısıttıktan sonra şöyle elinizi yoklayabilirsiniz. Ekran altındaki yapışkan yumuşayacaktır. Daha sonra plastik aparatlarla veya benzeri <clears throat> ekipmanlarla ekranı kaldırabilirsiniz olduğu yerden. Ekran kırık olduğu için rahat davranıyorum tabii ki. İlla ki bir yerlerde bir boşluk, bir şeyler vardır.
Yanlış oluyor. Oynayacak mısın? Şu taraftan mı? Sen ne
Telefonu şu şekilde dik tuttuğunuzda tam olarak, e, şu noktada soket var. E, ekranın bu kısmından çıkıp kablo buradaki sokete bağlanıyor. O yüzden bu tarafı kastırmadan dikkatli bir şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Yani dik tuttuğunuzda, e, yukarı tarafı kendime doğru çekiyorum. Şimdi soketin olduğu tam yeri göstereceğim size.
Ya bayağı oynamışsın ha.
Bakın şurası.
Öyle yavru oynayabilir misin? Ya güzel yavru.
Hayır. Öyle dersen iki saat oynarım. Annene söylerim.
Herhalde mi yapıyorsun?
Evet.
Tahminim burada daha önce bir ekran değişikliği olmuş.
Olgun ama teyze.
Çünkü buradaki soket kapağının vidası yerinde değil. Burada bir adet vida mevcut normalde.
Hayır. Söyleyeyim.
Evet, çıkmasın diye de buraya bazı eklemeler yapılmış.
He, şaka gibi yapmadım.
Bu şekilde ekranı cihazdan ayırabiliyorsunuz.
Verdi yiyecektim. Ver yiyecektim. Tamam şaka yapıyorum.
Buradaki kalıntıları tamamen temizlemeniz lazım. Bir. İkinci bir husus da şurada <clears throat> yapışık durumda olan bir parça var.
Bacon nasıl eğitiliyordu?
Plastik bir parça. Bu ne işe yarıyor?
Kırıyorsun.
Şu alandaki bataryanın üst tarafındaki boşluğu doldurmaya yarıyor.
Diğerleri böyle kuyruğunu kuyruğunu Onu böyle kamyonun içeride bir
Ee, bunu mutlaka takmanız gerekiyor. Ee, yoksa yeni takılan ekranın altında boşluk oluşacağından o ekranın da kırılma şansı artıyor.
yapıyor. Sen de zaten yavru olmadan önce öldürüyorsun, hayvan öldürüyorsun.
Bu da aynı şekilde
Megalosaurus yavruları en iyi
bir bakalım çıkıyor mu? Evet, çıkmıyorsa biraz ısı uygulamak gerekiyor.
Tek o mu level? Tek yavrular mı level?
Bir de o sayım olanlar mı?
Neden?
Hayır, yaptım. Bayağı adam gibi yaptım. Baksana hala artanlar var.
Tamam be, belli ki yapmışsın tamam.
Bak hala artanlar var. Yaklaşık dört yüz tane market falan arttı yani. Daha fazla yapmak istemedim ben.
Mesela ne yapmak istiyorsun?
Şimdi ben Stella yeri oluşturacağım.
Evet, bunu da çıkarmış bulunuyorum.
Sonra bence bir gün Efe'nin T-Rex'e yani o zamana geldiniz.
Alt tarafındaki zaten yapışkan sıcak olduğundan dolayı halen kullanılabilir durumdadır. Tekrar buraya kolaylıkla yapıştır.
Yani metal zırh yapabiliyorsunuz ama yapmıyorsunuz. Bence metal zırh yapın. O genç yani T-Rex çok vurmasın diye.
Ortamım biraz müsait değil şu anda. O yüzden biraz dağınık durumda.
Zaten çok demiriniz var.
Ondan bunun için kusura bakmayın. Bu altta kalan parçaları mutlaka temizlemek gerekiyor.
İlk defa maden.
Yoksa bunlar yeni ekranın yapışmasını engelleyecektir. Burada bir sürü yapışkan parça var bakın.
Şaka mı?
Görülebildiğini düşünüyorum.
Şaka yaptım tek ekranı görmedim. Günaydın abi, o geliştirme modunu ne zaman yapacak? Bence bir çık o modu ekle. Sonra Efe'ye sorarsan o bilir. E, Efe'nin tamam Efe'nin
Ama yeni
bir şey olmaz. Yani hile yapsın. Tamam. Bir günde bir de o tarafta Doğru doğru öldürdüm.
Bu kasa bayağı bir yıpranmış durumda. Yani inşallah <laughs> kısa bir sürede ekran kırılmaz. Ama dikkatli olursa kırılmayacağını tahmin ediyorum.
Şimdi ya e, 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 bizim için
Evet, yüzey temizlendi. Yapışmaya engel bir şey gözükmüyor. Ufak tefek kalıntılar varsa onları alıyorum. Evet, gayet temiz gözüküyor. Burada bir kalıntı olması tabii ki ekrana alttan baskı yapacağından sıkıntı oluşacaktır. Evet, sipariş ettiğim ekranı göstereyim. Ekran burada. Takmadan önce mutlaka bir test yapmakta fayda var. Jelatinlerini sökmeden. Zaten satış yapan firmalar da o şekilde söylüyor. Mutlaka bir test edin. Akabinde montajını yapın, jelatinlerini sökün. Yoksa iade almayız şeklinde uyarılar yapıyorlar. Bu soketleri takarken dikkatli olmak lazım tabii ki. Evet. Evet, sıkıntı gözükmüyor gibi. Dokunmatik yüzeyi de sağlam.
Kamerayı kontrol etmek istiyorum. Evet, ön kamerada sıkıntısız. Evet, herhangi bir sıkıntı gözükmüyor şu anda. Bu arada bu ekranda başka bir şey fark ettim. Şu az önce yapıştırmış olduğum parça orada mevcut. Genelde bu çıkmıyordu ekranlarda ama buna eklemişler. Şurada gördüğünüz gibi. O yüzden bunu takmayacağım ben. Şurada bir yapışkan bant var. Onu ayırmak istiyorum. Evet. Tekrar tekrar kontrol ediyorum. Yapıştıracağım yüzeylerin temiz olmasını sağlıyorum. Evet, şimdi jelatinleri söküyorum.
Niye? Niye? Hızlı kasıyorsun.
Uygununu bulabilirsem buraya bir vida takmak istiyorum. Şunu bir deneyelim.
Hı?
Solda
Ya nereye gidiyorsun?
Biraz küçük geldi galiba. Şimdi deneyelim. Bu da olmadı. Evet, bu oldu.
Bugün daha fazla. Orada boş bir şey oldu.
Yine de çok emin olamadım. Vidanın bir kısmı tutuyor gibi sanki. Bakalım bir. Evet. Yok, büyük bir kısmı tutmuyor. Başka bir vidayla daha deneyeceğim.
Bu kadar metal çok fazla mı? Bence bu kadar yeter. Metal bir tane ama yani tekrar geliyor. Burada daha fazla vardı.
Bu vida da olmuyor maalesef. Şöyle bir fikir geldi aklıma. Şuradan bir vida
Burada fabrikatörde kullanıyor.
emanet alalım. Ama bu da olur mu acaba? Bakalım. Yani buraya oturuyor gibi. Kapağı tutacak mı? Ona bir bakalım.
Evet, öbüründen biraz daha iyi tutuyor. En azından daha sağlam olacak. Şimdi tekrar bağlıyorum ekranın konnektörünü. Evet, herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Ve kapağımızı takalım. Bu vidanın kapaklı olması en azından daha iyi sonuç verecektir.
Üstüne atlayınca
Evet.
ama güçlüler. Ben sen tek olursan seni
Ortalı olup olmadığını şu kamera, ön kamera etrafındaki boşluktan, e, görebilirsiniz.
Dodo.
Orası size ölçüt olabilir. Evet, şu anda güzel oturdu. Yapışkan yerlerine hafifçe baskı uyguluyorum.
Ve gözünü yerimden hala hala.
Evet. Ekran değişimi böyle. Videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Samsung J sekizin ekran değişimini anlatacağım. Ee, S M J sekiz yüz on F modelinin ekran değişimi.